Merhaba dostlar. Yaz geldi. Hayvanlarımızın hepsi bitlenmekle karşı karşıya. Kümeslerinizde toprak ve tahta varsa kesinlikle bit olacaktır. Dostlar pompamıza doldurduk. Pompaladık da biraz. Bunun küçükleri de var dediğim gibi, ya da fıs fıs bile kullanabilirsiniz. Kümesinizin büyüklüğüne göre, bizim biraz çok olduğu için böyle de bir imkanımız var. Şöyle başlıyorum. Merhaba dostlar. Yaz geldi. Hayvanlarımızın hepsi bitlenmekle karşı karşıya. Kümeslerinizde toprak ve tahta varsa kesinlikle bit olacaktır. Yani <coughs> ne yaparsanız yapın bitlenme olacaktır. Biz de bugün civcivlerimizin olduğu kümeste tahtada falan bit fark ettik. Hemen ilaç uygulamamızı yapalım dedim. Size de paylaşalım istedim bunu. Arkadaşlar şu benim böyle şişelediğim Can Hiper. Yani bunun fotoğrafını da bir köşeye koymaya çalışacağım. Şu an bahçede olduğum için biraz zor oluyor videoları editlemek ama Can Hiper. Arkadaşlar biz gece biti, yani kırmızı örümcek denilen bit için de özellikle çok faydalı oluyor. Kuluçkada tavuklarınızın ölümü, hiç sebepsiz ölümü, civcivlerinizin büyümemesinin temel sebebi bitler arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bir pet bidona koyup 3-5 tane delik açıp böyle toz gibi kümesinizin sağına soluna dökerek, hayvanların kanat altına hafif serperek yapabilirsiniz. Bu ilaç zirai bir ilaç bu arada arkadaşlar. Yani hayvan sağlığında kullanmayın da yazıyor üstünde. Canlıya temas ettirmeyin de yazıyor. Ama hani ben 4 yıldır falan kullanıyorum. 4 yıl önce keşfettim. Zaten bütün işte Facebook sayfalarına, yorumlara, şunlara bunlara girdiğinizde de hep bunu önerirler. Yani ben hayvanların direkt gözüne, ağzına, burnuna temas etmediği müddetçe bir zararını görmedim. Bununla daldırma yapanlar var. Daldırma, kenaz gibi falan gibi ilaçlar gibi şekliyle daldıranlar var. Hayvanlarda biraz sıkıntı yapıyor. Onu da denedik zamanında çünkü. Hayvanlarınıza zarar vermek istemiyorsanız kümesinizi bununla toz şekliyle de bakın dediğim gibi şunu 3-5 tane ince delik açıp toz gibi böyle tuzluk gibi sağına soluna etrafına atabilirsiniz. Benim imkanım var. Şöyle bir pompamız var bahçede. Bu işte suyla karıştıracağım. Zaten üstünde de yazıyor. Hem sulu kullanabiliyorsunuz hem toz olarak kullanabiliyorsunuz. Ben suyla karıştıracağım. Şimdi ben ölçüyü bildiğim için biraz şeyim. Ben bu kadar 10 litre kadar suya koyacağım. Tüm kümeslerimin içine dışına sıkacağım arkadaşlar. Birazdan onu da paylaşacağım zaten sizle. Hemen şöyle birlikte hazırlayalım. Bunu direkt bunun içine koyup sulandırmayacağım da önce bir suyla çalkalayarak başlayacağım. Şuraya şöyle bir tane 5 litrelik bidon ayarlamıştım.
Şöyle tamamını koydum. Arkadaşlar dediğim gibi gece biti şöyle bulabilirsiniz gece bitini kümesinizde. Gündüz göremeyebilirsiniz hiç bit. Küçük bir beyaz tahta koyun ya da kağıt karton sarın bir köşeye. Bırakın. Onu açtığınızda içinde bütün bitleri göreceksiniz. Yani öyle bir deney yapmadım. Keşke aslında aklımıza gelse yapardık. Size de göstermiş olurduk.
Küçük şeyi de sulandırsana abi.
Hı?
Küçük bidonla.
Küçük bidonda mı?
Onu da sulandırsana.
Küçük bidonu sulandıracağım. Şöyle zaten bu böyle un gibi bir şey. Şu küçük bidonun içinde kalanları da alalım. Yani bunun arkadaşlar bazı bölgelerde ulaşımı zor. Şöyle bir şey yapabiliriz takipçilerimiz için, hani yardımcı olmak adına, hayvan sağlığı adına. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da Ulus'taki zirai ilaççılarda bulabilirsiniz. Can Hiper diye isteyeceksiniz. Bit ilacı diye isterseniz bunu vermezler. Ama bunun dışında hani diğer şehirlerden de edinmek isteyen arkadaşlar için şöyle yardımcı olabilirim. Yarım kilo ve 1 kiloluk paketler halinde satılıyor. Hani Instagram'dan ulaşırsınız bana. Hani sizin için alır karşı ödemeli kargolarım. Öyle yapabiliriz. Ya da internet üzerinden de sipariş alan kişiler var. Tabii biraz ticari kaygılarla atıyorum. Şu an fiyatı bilmiyorum. Ben geçen sene almıştım en son. Kiloluğu 70 lira mıydı? Yarım kilosu 70 lira mıydı geçen sene? Bu seneki fiyatı bilmiyorum arkadaşlar. Bakın toz gibi olduğu için zaten böyle suyu şey yapacaktır. Suda tamamen çözünüyor. Şunun ağzını da kapatalım. Bu kadar çalkalama yeri olsun. Burada yaklaşık 4 litre oldu.
Ya tabiri caizse maya gibi.
Aynen.
Toz maya gibi aynı.
Durunca geri şey yapıyor arkadaşlar. Böyle dipte birikme yapıyor. O yüzden bunu hani şeyde de bidondayken de biraz çalkalayın arada. Sizin için iyi olacaktır. Şu sürecini de koyalım aletin. Hem gözü tıkanmasın. Hem de burada bir tane şey var. Bizdeki şuradan şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Bunun ağzı zaten süzekli. Hani siz de dediğim gibi kümesiniz küçükse fısfısla yapabilirsiniz. Cam sil fısfısıyla. Bunun üzerine ben 5 litre su daha koyacağım. Paketin üzerinde kullanım miktarları yazıyor arkadaşlar. Zaten bir iki kere kullandıktan sonra aşinalığınız oluyor. Ben biraz yoğun yapıyorum. Yani normalde de bunu kümesinize en geç 6 ay aralıklarla sıkmanız lazım. Bizde de malum biliyorsunuz kümes çok.
Bak içinde şöyle dediğim gibi sallanmayınca bir tortu kalıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir de bunu uygularken arkadaşlar mümkünse gözlük, maske takın. Eğer ilk defa uyguluyorsanız hele çok solumayın. Kapalı kümesteyseniz dikkat edin. Hayvanlarınızı direkt kümese hemen kapatmayın. Böyle kümesinizde bunu uygulayınca bırakın biraz hava alsın kümesiniz. Bizde şimdi kümes çok olduğu için birini açacağız, uygulayacağız. Biraz bekleyeceğiz. Onları kapatıp diğerini uygulayacağız. Ama ilk kümesi nasıl uyguladığımı size göstereceğim. Şuradan suyumuzu dolduralım. Arkadaşlar sağlık ilaçları gibi değil. Bunu direkt çeşme suyuyla da yapabilirsiniz. Hani direkt yaptığımız vitaminleri, ilaçları çeşme suyuyla yapmıyoruz ama bunu direkt çeşme suyuyla yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel oluyor ha. Girdap çıkıyor burada. Hoşuma gitti. Şöyle bakın. Bakın tortular kalıyor. Şu tortuları şöyle elimle hafif bir şey yaptım. Elimi şimdi bol suyla yıkayacağım. Çözülmeleri için. Çözülmeyen kalmasın. Dibini tekrar şöyle bir çalkaladım. Bakın zaten bidonumuz temiz çıktı. Mehmet bu bidonu heke ayıralım da. Burada enkaz kanununa göre. İçine yanlışlıkla tarımsal bir şey koymayalım ya da su koymayalım.
Su koymuyor.
Arkadaşlar bunu kapatacağız. Şimdi uygularken de göstereceğim. Sonrasında sizlerden de aynı şeyleri bekleyeceğiz sadece. Ben önce güvercin kümesimize yalandan, güvercin kümesimizdeki bitler yok zaten ya, ama ben gene de bir tedbir amaçlı yapacağım. Sonra tavuk kümeslerimize de devam edeceğiz. Orada görüşürüz. Dostlar pompamıza doldurduk. Pompaladık da biraz. Bunun küçükleri de var dediğim gibi, ya da fıs fıs bile kullanabilirsiniz. Kümesinizin büyüklüğüne göre bizim biraz çok olduğu için böyle de bir imkanımız var. Şöyle başlıyorum. Mesela şuradaki ahşaplara. Bu arada maske taktım. Sakalların da maskenin içinde kaldığını gören arkadaşlar vardır artık. Şimdi burada bizim bir kuluçkaya yatırdığımız yer var. Orayı da şöyle bir etrafına. Ya zaten sonuçta bu bizim duymadığımız bir koku yaydığı için bu ilaç. Şöyle Güzelce her yerine. Yani bu bitler ahşapta daha çok oluyor. Toprakta çok oluyor arkadaşlar. Ya dışarıdan başladım, içeriye doğru gideceğim. Siz de görmüş olun. Şöyle gelmeme. Şöyle tutalım. Şimdi şöyle kümesimizin kapısını bir yapalım. Ondan sonra içeriden dışarıya. Dostlar tüneye, sinek diplerine, köşelere. Bunlar çok önemli. Bu arada kümesimizin içi gördüğünüz gibi kurudur yani. Öyle ıslak yaş bir kir yoktur. Şöyle tavana şöyle bir serpiyorum. Sonra ahşap olan kolluklarımız var bizim burada. Şöyle başlıyorum her yerine. Şunu biraz sıkıştırayım da sağa sola dağıtsın. Oldu mu diyorum ha?
İyi de oluyor.
Şöyle arada da dibe çökelme olmasın diye ben pompayı sallıyorum. Size de öneriyorum. Kapının şu içini de yapayım. Son olarak şu yemliği yerden alıyorum. Yemliğin içinde çünkü biraz yem de var. Sonuçta yaptığımız şey bir zehir. Şöyle yerlere de. Aslında altındaki gübreyi alsanız daha iyi olur ama biz bugün temizlik zamanımız değildi. Nasıl olsa gübreyi alınca tekrar ilaçlayacağız. Şu tüneyin boydan boya tüm aralarına gelsin. Yere de sıktık. Kümesimizi ilaçladık dostlar. Şimdi buraya hayvan girişini engelleyeceğiz. Yani şöyle bir yarım saat, bir saat bir havalanacak. Kümesimiz tamam. Demirler de çok olmuyor arkadaşlar. Demire tele sıkmanıza çok gerek yok. Ama yani köşelere, tahtalara, toprağa sıkın yani ilaçtan. Biz devam edeceğiz. Videomuz bu kadar. Can Hiper'in fotoğrafını koyacağım. İsteyenler arkadaşlar için de yani bana ulaşabilirsiniz ya da zirai ilaççılardan alabilirsiniz. Ben ticari kaygı gütmüyorum. Ben neyse orada atıyorum 10 liraysa 10 liraya alıp size vereceğim.
Bu işi ticari olarak alıp satanlar da var. Onlardan da alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Forumlarda da bayağı paylaşılıyor. Şimdilik sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.